Merhaba, ben Kübra.
Merhaba, ben Elif.
Felsefeden Teyyare podcast'imizin 5. bölümüne hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Çok yol kat ettik. Bir bölümde tabii ki bütün akımları anlatamayacağımız için, çok uzun olacağı için böyle ikiye bölüp yavaş yavaş anlatalım istedik. Bundan sonra anlatacaklarımız birazcık daha ağır olacaktır. O yüzden gerekirse kaynakları paylaşırız. Kontrol edersiniz, kafanıza yatmayan bir şey olursa felsefedenteyyare@gmail.com ya da felsefedenteyyare Instagram hesabımıza yazabilirsiniz. Elif'ciğim, bu artık 5. bölüm.
Evet.
Yani tecrübe sahibiyiz. Artık böyle bir geçişimiz, bir şeyimiz olsun değil mi? Güzel yorumlarınız için teşekkür ederiz bu arada. Yine bize sık sık geri dönüş yapın. Biz sizden bilgi bekliyoruz her zaman.
Aynen öyle.
O zaman idealizmden devam ediyorum. Kant demiş ki usun tasarımları aldatmacadır, gerçek deneydedir. Felsefede bir idealist gerçekliğin zihne bağlı olduğuna inanan kişidir. Bu ne demek? İdealistler diyor ki bir şeyin zihne bağlı olduğunu, bu şeyin onu düşünen zihinler olmadan var olmayacağını belirtiyorlar. Radikal bir duruş olarak nitelendiriliyor burada. Hani felsefe çok böyle keskin kanatları olan bir yer değil ama idealizmde sınırlar keskin.
Hı hı. Evet.
Sıradan hayatta nesnelerin bir dünyası olduğuna ve onların hakkında ne düşündüğümüzden bağımsız veya o nesnelerin var olduğunu varsayıyoruz. İşte George Berkeley mesela 1685 doğumluymuş. Diyormuş ki onun gibi idealistler ya da diyorlarmış ki nesnelerin insan algısından bağımsız bir dünyası olduğu yönündeki bu hani basit fikri reddediyor.
Hı hı.
Sen ne algılarsan o vardır geliyor konu. Nesnelerin sadece Tanrı'nın onları düşünmesinden dolayı bizim onları düşünmediğimiz zamanlarda da var olduğunu savunuyor. Bunu Berkeley söylüyor.
<laughs> Şimdi az önce senin olduğun dumuru ben oldum. <laughs> Ne diyor, ne diyor, bir daha ne diyor?
Sonra bak, Tanrı'nın nesneler için söylüyor bunu. Nesnelerin sadece Tanrı'nın onları düşünmesinden dolayı bizim onları düşünmediğimiz zamanlarda da var olduklarını savunuyor. Diyor ki sen bir nesneyi düşünmüyorsun. Senin bir bardağın var evde, şu an onu düşünmüyorsun. Gerçi ben söyleyince düşünmüş oldum, saçma bir şey de. Sen o bardağı unutsan bile varlığını, Tanrı, sen unutuyorsun o an hani varlığını onun.
Evde olduğunu biliyorum. Ha.
Ama Tanrı onu sürekli düşündüğü için o var olmaya devam ediyor diyor.
Anladım.
İşte biraz zaman geçiyor. Sonra tabii Kant, Immanuel Kant'a geliyor. Sonra da Arthur Schopenhauer. Bunlar da diyor ki aşkın idealizm de diyebileceğimiz transandantal idealizmden bahsediyorlar.
Andantal. Ha.
Kant varlıkların insan zihnine bağlı olmayan şeyler olduğunu söylüyor.
Onlara kendilerinde şeyler adını veriyor. Ancak gerçekte tecrübe ettiğimiz nesnelerin kendilerinde şeyler olmadığı ama kendiliğinden şeylerin sade bir görünüşü olduğunu söylüyor. Biliyorum çok kafa karıştırıcı. Bu şekilde okuyunca çok ağır çünkü Kant gerçekten bunun üzerine bir de inanılmaz yazıları var. Ya böyle aynı cümleleri tekrarlıyormuş gibi geliyor.
Evet. Şey gibi.
Okuyorsun falan ama bir yerde sadece işte nesneler senin düşüncenden bağımsızdır. Bir görüş daha var ya işte ben bakana kadar o nesne yok aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ama onlar da diyor ki sen baksan da bakmasan da o nesne var ama kendinden var.
O nesne var.
İşte Tanrı ile ilişkisi yok ya da işte Tanrı da onu düşünebilir gibi orada ayrılmaya başlıyor.
Hı hı.
Burada Schopenhauer'la ilgili bir ayrım var ama çok derin. Belki bunu farklı bir bölümde işleyebiliriz. O yüzden bu kısma girmeyeceğim. Yani idealizmle ilgili bilmemiz gereken şey bir şeyin zihne bağlı olduğunu iddia ediyor. Bu şey onu düşünen zihinler olmadan var olamayacağını söylüyor. Zamanla işte Berkeley ile Kant'la birlikte bu şey tezler birbirini çürüte çürüte ayrıma girmeye başlıyor. Ben bu arada şu örneği vermeyi unuttum. Çok özür dilerim. Bilginler gerçekçiler ile idealistler arasında uzun süre bir tartışma olarak felsefe tarihini baştan sınıflandırmışlar. Bu düşünce kanalına göre de bunu mesela birçoğu kabul etmiyormuş. Çok az kişi kabul ediyormuş ama Aristoteles ve Platon ilk idealistlermiş.
Hı hı. Geçiyorum diğer bir felsefe akımı olan fenomenolojiye. Yani görüngü bilim. Görünmek anlamına gelen Yunanca bir sözlükten geliyor ve çağdaş felsefede bir şeyin nasıl göründüğünü ve bir tecrübenin neye benzediğini tarif etmek için kullanılıyor. Alman filozof Edmund Husserl tarafından kurulan bir ekol bu ekol. Edmund diyor ki bilinçli tecrübelerimizi sistematik bir şekilde tarif etme girişimi olarak yorumluyor. Yorumlar ve bu çabanın felsefenin temelini oluşturması gerektiğine inanırım diyor. Buna inanıyor. Yani insan deneyimlerinin bazı bilimlerde yapılan nedensel ve nesnel açıklamalar yerine bunlardan bağımsız olarak betimlenmesini amaçlayan bir felsefe anlayışı olması gerektiğini söylüyor. Aslında biraz deneyden uzak, tecrübeye dayalı bir şeyden bahsediyor.
Evet.
Fiziksel dünyada herkes için her şey aynı anlamı taşımıyor. Bireylerden bağımsız bir gerçekliğe sahip değil. Yani herkesin ortak olarak algıladığı bir şey değildir diyor. Görelidir diyor, görecelidir. İnsanların kendisine yüklediği anlamlara ve yorumlara bağlıdır diyor. Örneğin fenomenolojiye göre anahtar, vida, jant gibi nesneler yokmuş. Onun yerine bunların hepsi farklı biçimlerdeki metallerdir diyor fenomenoloji. <laughs> Anladın değil mi?
Yine aynı bakış var değil mi şu an gözümde?
<laughs> Yine aynı bakış. <laughs> Yani biz evet vida, işte atıyorum tornavidanın metali, jant, işte anahtar diyoruz.
Hepsi metal ama farklı tecrübeler.
Aynen öyle. Yani onların hepsine genel olarak metal diyor.
Evet, tamam.
Onlara o işte vida, metal diyen biziz diyor. Görecelidir diyor.
İdealizmin tersi gibi olmuş biraz.
Ya zaten şey akımlar böyle kendi içlerinde birbirlerine az önce dediğim gibi tez antitez. Sen böyle dedin.
Birbirlerine diss atıyorlar.
<laughs> Ay gerçekten.
Birbirlerine diss atıyorlar ya açıkça.
Kesinlikle öyle.
Mesela diyor yine aynı şekilde Afrika'da kabilede yaşayan ve hiç anahtar görmemiş biri bizim yüklediğimiz anlamları o anahtara yüklemeyecektir diyor. Anahtarın önemli, anlamlı olması için kişinin anahtara bir anlam yüklemesi, anahtar hakkında bir yorum yapabilmesi gerekiyor diyor. Gerçekten düşündüğün zaman Afrika'daki bir insanın avucunun içine bir anahtar koyduğunda ne düşünüyor? Metali biliyorsa ki biliyordur, metal diyor ama biz öyle değil. Bu ne anahtarı? Ev anahtarı mı? Kasa anahtarı mı? Kalbimin anahtarı mı? Yani ona bir sürü anlam yüklüyoruz gerçekten. O da bundan bahsediyor. Görecelidir diyor. Senin yüklediğin anlama göredir diyor her şey.
O halde ben buradan varoluşçuluğa geçiyorum. Şöyle yapalım. Efendim varoluşçuluk. Jean-Paul Sartre öyle yazılıyormuş. Albert Camus. Bunlar tanınmış 20. yüzyıl Fransız filozofların kendilerinin isimleri.
Fransız.
1905 Sartre'ın doğumu, 1913'te Camus'un doğumu. Zaten varoluşçuluk bu filozofların düşüncelerini tarif etmek üzere bulunmuş bir ifadeymiş. Herhangi bir konu üzerinde tek bir varoluşçu görüş yok bu arada. Birden fazla var.
Hı hı.
Varoluşçuları birbirine bağlayan şey ise insan özgürlüğü, aslına uygunluk ile korku ve kaygı gibi tecrübeler üzerine yaptıkları bir vurgudur demiş. 20. yüzyılın varoluşçuları Danimarkalı Kierkegaard var. Dahil birçok şeyden etkilenmişler. Yani Kierkegaard böyle öncü gibi sayılıyor ama tam da değil.
Hı hı.
Kierkegaard dini inancı savunarak yazıyor. İnancın iradi, irrasyonel bir sıçrayışı gerektiğini savunuyor. Dini inancın ölümcül hastalık kitabında tarif ettiği gibi manevi bir durum olan umutsuzluğun tek ilacı olduğunu savunuyor. Yani diyor ki sen bir şeye inanıyorsan o inanç senin sadece işte böyle manevi ilacın. Sadece senin işte manevi tatminini sağlamak için var. Sartre ve Camus da diyor ki hem kurgu, Sartre ve Camus da işte bu hani artık bu kitaptan sonra etkilendikleri için kendi edebiyatlarını da yaratıyorlar ki felsefe de yapıyorlarmış. Çok Sartre'ın işte Bulantı kitabı vesaire.
Hı hı hı.
Varlık ve Hiçlik var mesela. Doğrudan felsefi olarak yazmış Sartre bunu. Bir kişinin kendi kaderini seçmede özgür olduğunu ve yapamadığımız tek şeyin seçmeyi başaramamak olduğunu söylemiş. Dini inanç sistemi gibi bir takım sorgulanamayan gerçeklere tutunarak çoklukla özgürlüğümüzden kaçmaya çalıştığımızı söylemiş. Yani biz zaten seçme hakkımız var. Yani özgür irademiz var. Kabul ediyorum, seçme hakkımız var ama biz seçmeyi bilmiyoruz, başaramıyoruz, beceremiyoruz diyor net olarak. O yüzden de dini inanca eğilime düşüyoruz gibi bir açıklama yapmış diyeyim.
Hı hı.
Sonra da Camus Yabancı ve Veba kitaplarında, bu arada Veba bana çok ağır gelmişti. Yabancı kitabını okumadım ama Veba çok ağır gelmişti. Roman bunlar, bunlarla biliniyor.
Evet.
Yabancı romanında da ana karakter Meursault, Meursault diye okunuyormuş.
Görünürde bir neden olmaksızın bir Arap gencini öldürüyor ve ölüme mahkum ediliyor. İdamı yaklaştıkça Meursault yaşamını ve cinayet için olan sorumluluğunu gözünün önüne getiriyor. Aslına uygunluğun, birinin hayatından sorumlu olmanın ve seçim özgürlüğünün varoluşu temaları bu kitapta çok detaylı işlenmiş yabancıda. Sebep olmaksızın bir Arap gencini öldürdüğünü söylüyor ki ben bu arada inanmıyorum hiçbir şeyin sebepsiz olduğuna.
Hı hı.
Yani birine sorduğunuz bir soru, ileriye attığınız bir adım, her şeyin sebebi vardır.
Yani tecrübe demişim, tesadüfe inanmıyorum.
Yok, inanmıyorum da mesela buradaki o sorgulama aşamaları ilginç geldi bana.
Evet. Hı hı.
Tabii Jean-Paul Sartre'ın bu Çıkış Yok adlı oyununda 3 yabancı kendilerini çıkamayışları kötüye alamet olan bir otel odasında buluyorlar. Yavaşça birbirlerinden nefret etmeye başlıyorlar. Cehennemde olduklarını fark ediyorlar. Bir de bunun oyunu varmış. Cehennem başkalarıdır ifadesi de buradan geliyormuş. Bu arada Nietzsche de varoluşçuluğun önemli şeylerinden birisi ama biraz Nietzsche'nin tabii dili sert olduğu için kabul edilmeyebilir.
Hı hı.
İşte bu yabancı kitabı öneriliyor. Bir de işte Sartre'ın bu Çıkış Yok adlı oyunu ya da bulabilirseniz metni etkileyici görünüyor.
Gelelim son felsefi akım, analitik felsefe, yani çözümleyici felsefe. Mantıkçı pozitivizm olarak bilinen bu anlayışa göre felsefenin asıl uğraş alanı dildir. Geldik dile.
Hı.
20. yüzyılın ortalarında ortaya çıkıyor. Yani 1900'lü yılların geleneksel düşüncelerini eleştiren bir felsefe. Analitik felsefe Hegel kökenli mutlak gerçeklik kavramı ve idealist sentezine karşı bir reaksiyonu temsil ediyormuş aslında. Bu yaklaşıma göre felsefe, varlık, değer ve tanrı üstüne doğruluğu test edilemeyen öğretiler öne sürmemelidir diyor. Felsefenin görevi dildeki kavramları çözümlemektir diyor. Bu kısmı okuyarak geçeceğim ve topu sizin avcunuza ya da işte bombayı sizin avcunuza, kucağınıza bırakıyorum.
Tamam.
Siz ne düşünürseniz diye <laughs> bütün dinleyicilere söylüyorum.
Hayda. Tamam.
Yani bilime dayanan bilgi doğru bilgidir. Bir bilginin doğru olup olmadığını anlamak için de bilginin analizi gerekir. Bu amaçla bilimin kullandığı önermelerin kuruluşu ve yapısı incelenir. Bu dil analizidir. Analitik felsefeye göre felsefede ortaya çıkan sorunlardan birisi bulanık mantıksal çıkarımlar, diğeri değişik anlamları olan sözcüklerin birbirine karşılaştırılması. Bu nedenden <laughs> ben bombayı kucağa bırakıyorum.
Nasıl yani? Tamam.
<laughs> Bu nedenlerden kaynaklanan sorunları çözmek için de mantıksal çıkarımlar yerine açık seçik mantıksal çıkarımlar oluşturmak ve tek anlamlı sözcüklerden oluşan yapay bir dil sistemini kurmak gerekir. Yani ben buradan şunu anladım. O yüzden diyorum bombayı kucağınıza bırakıyorum. Herkes belki başka bir şey anlayabiliyor.
Ben bunu anladım. Hani biz hep klasik Türkçe'de bunun şeyini yaparız ya, gülmecesini diyeyim artık, argo kelime kullanmak istemiyorum. Türkçe çok her tarafa çekilen bir dil şey yapıyor.
Evet.
Yani o her tarafa çekilirliği ortadan kaldırıp bir dil, bir şey konuştuğun zaman herkes aynı şeyi anlamalıdır. Bu benim anladığım. <laughs>
Ama herkes aynı şeyi anladığında o zaman.
Dilde, yani kelimede, hani söylemde, cümlede, hani biraz önceki gibi görecelidir olmamalıdır. Herkes aslında aynı şeyi anlamalıdır. Biz işte bir kelime kullandığımızda kimimiz işte onu müstehcen algılıyor, kimimiz normal, aa ben onu anlamamıştım diyor ya, işte bu algının ortadan kalkması, bu algının ortadan kalkmasını salgılamalıyız.
Ama herkesin aynı şeyi anlamasını istiyor. Yani ben elma dediğimde herkesin aklında şundan mı bahsediyor?
Evet.
Herkesin aklında aynı elma mı canlanmalı? O şekilde mi?
Evet ama dili ona göre düzenlemeliyiz de insanlar böyle algılamalı diyor. Yani antiparantez yine söylüyorum, benim anladığım bu. O yüzden zaten bu konuşmanın ya da şeyin başında bu bombayı herkesin kucağına bırakıyorum. Herkes ne anlarsa gibi.
İyi ki bunu sona bırakmışız o zaman. Vallahi yoksa bölümün başında böyle direkt herkesi gönderecektik sırayla.
<laughs> Kesin. Kesin. Kesinlikle. <laughs> Gerçekten öyle.
Neyse o zaman. O zaman burada bitirelim artık. Tekrar edelim. Efendim bize ulaşmak isterseniz, söylemek istediğiniz bir şey olursa, eleştiriniz, teşekkürünüz olursa felsefedenteyyare@gmail.com mailimiz, Instagram hesabımızda felsefedenteyyare.
Felsefeden teyyare.
Şu an programımızın sonuna geldik. Sürçülisan eylediysek affola, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz efendim. O halde mottomuzu söylüyoruz.
Evet.
1, 2, 3.
2, 3.
Felsefeden teyyare, selam söyle o yare.
Felsefeden teyyare, selam söyle o yare.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.